Adabeyan kargo mesajı pek çok kullanıcıya art arda gelmesiyle birlikte merak konusu oldu. Tüm kullanıcılara Adabeyan adı altında aynı mesajı gönderen sistem, mesaja Trendyol Express firmasının kargo takip numarası da ekledi. Peki Adabeyan mesajı nedir? Bu mesaj gerçek mi, dolandırıcılık unsuru mu? İşte şikayet platformlarına da yansıyan kimlik avı dolandırıcılarının Adabeyan kargo mesajı hakkında detaylar. Adabeyan ismiyle kendilerine gelen mesaja yönelik şüphe duyan kullanıcılar sosyal medya ve şikayet platformları aracılığıyla bu konuda destek arayışına girdi. Pek çok kişiye sabahın erken saatlerinde ulaşan mesaj üzerine kullanıcılar detaylara vakıf olabilmek için araştırmalarına başladı. İşte, kimlik avı dolandırıcılığından korunabilmek için dikkat edilmesi gereken bilgiler, kargo gönderimi adı altında gönderdikleri mesajda takip numarası kullanan şahıslar herkese aynı takip numarasını gönderdi. Kimlik avı dolandırıcılığı olması muhtemel olan bu mesajda kullanıcıların linke tıklamaması önem arz ediyor. Eğer linke tıklandıysa ya da yönlendirilen işlemler yapıldıysa, cihazınızda virüs veya güvenlik taraması yapılması önerilmektedir. Gönderilen mesajdaki takip numarasının Trendyol Express ile herhangi bir bağlantısı bulunmuyor. Mesaj, kişisel bilgileri ele geçirme hedefine sahip olduğu için istenilen bilgilerin girilmemesi önem arz ediyor.
Banka dolandırıcılığından kişisel hesap casusluklarına kadar günümüzün sosyal mühendislik hırsızlığı phishing, bir diğer adıyla oltalama. Peki phishing tam olarak nedir? Aslında çok basit. Saldırgan öncelikle sizinle e-posta veya SMS yoluyla ya da WhatsApp, Facebook Messenger, hatta bir telefon görüşmesiyle dahi iletişime geçmeye çalışır. Örneğin, hesabınız hacklendi, hesabınızı geri almak için bağlantıya tıklayın. Ya da şirket politikasını ihlal ettiniz ve engellendiniz. Daha fazla ayrıntı için veya 1000 dolar kazandın, kazançlarını toplamak için tıkla gibi pek çok hileli cümleyle aklınızı karıştırmak ister. Tüm bu örneklerin ortak bir noktası vardır. Duygularınızı tetiklemek ve düşünmenize fırsat vermeden sizi hemen harekete geçirmek. Phishing gönderisi aldığınızı mı düşünüyorsunuz? O halde gelin bunu nasıl anlayacağımızı ve böyle bir durumla karşılaştığımızda neler yapabileceğimizi beraber görelim. 1. Bekleme süresi.
Öncelikle sakin kalın ve harekete geçmeden önce 5 dakika bekleyin. Gelen e-posta ya da mesaj elbette gerçek olabilir. Ancak çoğu zaman 5 dakika bekledikten sonra bir şeylerin ters gittiğini göreceksiniz. 2. Adres çubuğu kontrolü. Sahte bir web sitesi oluşturmak çok kolaydır. Ancak bir sitenin adresini taklit etmek oldukça zordur. Saldırgan örneğin Twitter'ın giriş sayfasına benzeyen bir web sitesi oluşturabilir fakat size gönderilen phishing mailinin adres çubuğunda twitter.com yazmayacaktır. Göz yanılmasını hesaba katarak Twitter ya da Twitter gibi harf değişimleriyle sizi yanıltmak isteyecektir. 3. Kilit kontrolü. Günümüzde çoğu site HTTPS adı verilen bir teknoloji kullanır. Bu teknoloji, tarayıcınızın iddia ettiğiniz kişi olduğunuzdan emin olmasını sağlar ve web sitesiyle olan tüm iletişimi güvenli bir şekilde şifreler. Adres çubuğunda sitenin adresinin yanında bir kilit simgesi görülür. Herhangi bir kilit görmüyorsanız şifrenizi bu siteye girmeyin. Tüm büyük web sitelerinde bu kilit mutlaka görünür olmalıdır. 4. Yazım ve dil bilgisi hataları. Kurumsal şirketler ve profesyonel siteler hatalı ve yazım yanlışlarıyla dolu bir e-postayı size göndermezler. Bu yüzden metnin içerisine dikkatli bakın ve yazım hatalarına rastladıysanız şüphelenin. Phishing saldırılarına dur demek artık sizin elinizde.